Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Enes Durgut. Bugün sizlerle beraber ilk videomu çekeceğim arkadaşlar. İlk kanalımı açtım. Bayağıdır vardı gerçi kanalım ama olsun, video çekmiyordum. Arkadaşlar bir kanal açtım. Ben gösterebileceğim mi size? Evet. Oyun Tekno diye bir kanal açtım arkadaşlar. Bu kanala abone olabilirsiniz. Şimdi size başka, benim kanalımdan başka abone olabileceğiniz bir kanallar göstereceğim. İlk öncesi Enes Durgut arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kendisi de burada zaten. 6 abonesi var gördüğünüz gibi. Arkadaşlar sonra bu da Enes Durgut yeni başladı kanalı. Kendisi benim arkadaşım. Yeni başladı. O yüzden 6 abonesi var. 8 aboneydi. Bir abonelikten çıktılar. Gördüğünüz gibi çok izlenmede almamış aslında. 75 izlenme falan filan almış. Arkadaşlar size şöyle bir sızıntı yapayım. Enes Durgut benim arkadaşım olduğu için. Gerçi arkadaşım değil. Yanlış söylemişim orayı. Enes Durgut benim yan hesabım arkadaşlar. Onu da söyleyeyim, arkadaşım falan değil. Karıştırmışım ESNT'imde diğer şeyle. Arkadaşlar benim diğer hesabıma ben size şöyle bir şey söyleyeyim. Eğer 50 abone gelirse hafta sonu bir Niğde'ye gidip orada bir gün vlog ya da başka bir şey, ilginç videolar çekeceğim arkadaşlar. Kaçırmayın derim ama 50 abone olmamız lazım ya da aboneyi çoğaltmamız lazım. İsterseniz benim Oyun Tekno kanalıma ya da Enes Durgut kanalıma abone olarak bunu gösterebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi ikinci kanalımız olarak, ikincisi benim arkadaşım arkadaşlar. Yan hesabım falan değil yani. ESN Team arkadaşlar. Bu da yeni başlamış sayılmaz aslında ama 71 abonesi var kendisinin. Böyle çok aktif kullanıyor. Videolarına falan bakalım işte. Böyle arkadaşlar. Bu kanalda abone olabilirsiniz arkadaşlar. Bu kanalda arkadaşlar, bu kanallara abone olan demek ister ki bana Enes der, ben senin arkandayım demek ister abone olanlar. Abone olmayanlar amenna arkadaşlar. Bu iki kanalda abone olabilirsiniz. Tabi geçmeyelim. Benim kanalıma da, şu an video çektiğim kanalıma da abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Her şeyi sizin için yapıyoruz. Siz sevin diye yapıyoruz. Şu an şöyle kendi kanalımda açayım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi açılıyor. Açıl, açıl. Ne oldu, internet mi gitti? Neyse, açılmadı arkadaşlar. Oyun Tekno kanalıma da abone olabilirsiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Sağlıkla kalın. Oyun Tekno'da kalın.